Aa, Eloş sen cadı mı oldun?
Evime, evet, evime de yan çocuk.
Aa, evine gelen çocukları yiyor.
No, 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 no.
Aliş geldi. Aliş'i yedin mi?
Evet, bildiğim.
Sen o cadı süpürgesini nereden buldun? Ah.
Ben evimden almış.
Aa, çok korkunç bir cadı.
Onu bana babam almış.
Öyle mi? Peki bir şey soracağım.
Evet.
Senin evin şekerden mi, her tarafı çikolatadan mı?
Evet.
Ah, bir tane çocuk geliyor. Bir tane çocuk evinin çikolata ve şekerlerini yemeye geliyor. Evinin duvarlarını yemeye geliyor bir çocuk. Bakalım geliyor mu?
Ben
Eloş, sen sevimli cadı mısın yoksa kötü cadı mısın?
sevimli.
Sevimli. O zaman.
Biraz böyle yap yoksa polis seni.
Ah, bir tane çocuk geldi. Acaba senin duvarlarındaki şekerleri yedi mi?
O yemiş.
Yemiş. O zaman onu cezalandırman gerekir.
Yemişsin.
Ah, kaçtı. Korkup kaçtı.
Sana böyle yap.
Ah.
9 9 yapmadı.
Oo, sihir de yapıyor. Hii, sihirle çocuğu uyuttu. Çocuk uyur gezer mi oldu acaba? Aa, çocuk kurbağa oldu. Sihirle çocuğu kurbağa yaptı. Merhaba Aliş, sen kurbağa mı oldun? Aa, konuşamıyor bile, sadece bıraklayabiliyor. Cadı, Eloş cadısı, lütfen lütfen oğlumu tekrar insana çevirir misin sihirle?
9 9.
Ah, hala kurbağa. Hadi bir sihir yap.
Abiye dönüşsün.
Abiye dönüşsün. Bakalım dönüştü mü? Aliş.
Evet.
Aa, evet, Aliş olmuş tekrar. Yaşasın.